Haram olan mallara zekat vermek gerekir mi? Haram olan mallar iki kısım. Kendisi haram olan mallar, içki, müzik aletleri falan, bütün bunlar haramdır. Bunları kıymeti olmadığından dolayı bunlara bir şey yok. Zekatı falan verilmez bunların. Çünkü bunlar zaten kendisi haramdır. İkincisi de kesbinden dolayı, kazandığından dolayı haram olan mallar. Mesela faizden dolayı. Faizden dolayı aldığın mesela mallar veya para. İlim ehli bu konuda iki görüşü var. Haram olan mallar. Misal faizden dolayı sen 100 bin euro verdin. Faiz olarak 120 bin euro aldın. Bu 100 bin euroyu tabi paranın şeyi 100 bin eurosu helal para. Bu 100 bin euronun zekatını veriyorsun. Peki bu 20 bin euro haram para. Bu 20 bin eurodan kurtulman lazım. Kurtulman lazım. Bazı alimlerin görüşü bu. Yani zekat verilmez. Zaten kurtuluyorsun. Fakat bazı alimler diyor ki İbn-i Teymiye Rahimullahu Teala gibi diyorlar ki <clears throat> bir kişinin elinde faiz parası varsa ve bu kişi tövbe etmişse, diyelim ki adam önceden faiz şey etmiş, para toplanmış, 100 bin eurosu var diyelim. Adam tövbe etti. Tövbe etti, artık hiç şey etmeyecek. Bu faiz parası tövbe ettiğin, geçmişte aldığı faiz parasından kurtulması gerekir mi, gerekmez mi? Çoğu alimler diyor ki kurtulması gerekir. Tövbe etse dahi. Aldığı o faiz paradan kurtulması gerekir. Yani birilerine sadaka vermesi lazım. Çoğu alimler bunu diyor. İbn-i Teymiye Rahimullah Teala diyor ki tövbe ettiği zaman halas, tövbe ettiği zaman Allah-u Teala bu kişiyi affeder. Daha önceden aldığı faiz paralarını kurtulması gerekmez diyor. Fehimtum? Kurtulması gerekmez diyor. Dolayısıyla helal olmuş oluyor. Dolayısıyla bütün bunlara zekat gerekir diyor.
Ama tövbe etmeden önce haram olduğunu biliyordu. Bile bile alıyordu.
Evet.
Ondan sonra tövbe etti.
Şimdi niyetine bağlı. Bu kişi şöyle niyeti varsa ben faizi alayım ondan sonra tövbe ederim bana kalır derse bu tabii ki olmaz.
Öyle değil.
Ama Faizi biliyordu. Bile bile aldı. Ondan sonra pişman oldu. Tövbe etti. Gelen faiz paralarından kurtulması gerekir mi gerekmez mi? Bazıları gerekir diyor. Şeyhülislam İbn-i Teymiye gerekmez diyor. Çünkü tövbe ettiğinden dolayı. Tövbe ettiğinden dolayı gerekmez diyor.
Faiz bildiği halde arkadaşlar.
Bilse dahi. Bilse dahi. Zaten kimse bilmeyerek şey etmiyor. Bilse dahi İbn-i Teymiye rahimallahu teala tövbe ettiğinden dolayı gerekmez diyor rahimallahu teala. <clears throat> Tayyip.